Değil mi?
Hı hı.
Başla, kafanı salla başladığın zaman. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Yeni bir video çekiyoruz. Bugünkü videonun konusu biceps. Kendi içinde üçlü süper set yapacağız. Yani bicepsin anasını sikeceğiz. Bunu yapacağım hareketleri, 3 hareketi peş peşe yapacağız. Süper set de öyle ama üçlü süper set olacak bu. Sadece biceps yani kendi içinde süper set. 10 tekrar, 12 tekrar, 8 tekrarlı siz yapabilirsiniz. Yine hareketi göstereceğim. Süper setin faydası bir de ne olacak size? Antrenman çabuk bitecek ve daha etkili olacak. Hem pump yönünden hem kas gelişme yönünden. Güç kazanmak istiyorsanız 6-8 tekrarlı, 12-10 tekrarlı çeşitlerini yapabilirsiniz. Hareketin, egzersizin ne olduğu önemli değil. Bunları her haftada değiştirebilirsiniz. Bugün göstereceğim hareketi diyelim bir hafta yaptınız. Öbür hafta farklı egzersizlerle aynı şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Bak şimdi bu 3 seti 10-12 tekrarlı yapacağım ben. Ona göre bir ağırlık alın ki 3 seti 10-12 tekrar bitirebilirsiniz. Ağırlık konusunda çok böyle ileri gitmeyin. Kendinizi sınayarak ağırlıkları kullanın. Evet. Şimdi ben 30 kiloyla başlıyorum arkadaşlar. Barbell curl herkes bilir. Şu şekilde. Evet, bunu bitirdik arkadaşlar. Şimdi incline çift dumbbell curl yapacağım. Bu da etkili bir egzersizdir. Buradan şimdi 15 kilolar nerede? Heh, burada. Şimdi bunu dumbbell'ları alıyoruz hiç dinlenmeden. Şu şekilde. Evet. Bunu da 10 tekrar yaptım. Uzun zamandır bu hareketi yapmadığım için biraz daha ağır geldi. Ama yine 10 tekrar yaptım. Bu ikinci. Şimdi üçüncü hareket olarak şey yapacağız. Çekiç curl yapacağız arkadaşlar. Bunları isterseniz böyle tek tek yapın. İsterseniz şu şekilde.
Evet. Çok müthiş bir yanma oldu. Dediğim gibi bunları böyle hafif kiloyla kendinizi sınayarak yapın. Bir hafta 10-12 tekrarlı, bir hafta 6-8 tekrarlı. Bu şekilde devam edin. Bak nefesimi kesti. Bisepslerimde o biçim izole oldu. Akıllı ol oğlum bak sikerim ben onu. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Başka bir gün, başka bir videoda da trisepsi. Hatta gerisi göstermeye bile gerek yok. Trisepsi de aynı şekilde. Mesela alna triceps yaparsınız. Lat triceps yaparsınız. Farklı bir hareket yaparsınız. Ağırlıkları kendinize göre ayarlayıp idmanı bitirmeye çalışın. Biseps'e, triseps'e etkili olacağına emin olabilirsiniz. Herkese hayırlı günler. Kendinize dikkat edin. Bay bay.